Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyoları'nın çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim, alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olsun diye gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu sohbetin konusu bireyde ve toplumda şahsiyet inşası. Değerli kardeşlerim, şahsiyet genel olarak insanın doğuştan getirdiği özellikleri ya da sonradan kazandığı deneyimleri olarak söyleyebiliriz. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şahsiyet bireyde kişilik, toplumda kimlik olarak ortaya çıkar. Bireyin şahsiyeti veya bireydeki şahsiyetin iki unsuru olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar mizaç ve karakter. Mizaç, insanın yaratılışından, doğuşundan getirdiği sertlik, yumuşaklık, iyilik, kötülük, güzellik, çirkinlik gibi değişmez özellikleri. Kur'an Şems suresinde bu unsuru şöyle ifade eder. Ve nefsin ve ma sevvaha. Nefse ve onu düzgün bir biçimde planlayıp, projelendirip, yaratıp düzenleyene yemin olsun ki feelhemaha fucuraha ve takvaha. Onu yaratan, onu düzenleyen o nefse hem günahını hem de takvasını ilham etmiştir. Yani nefis de değerli kardeşlerim günah işleme potansiyeli vardır. Hem de iyilik yapma, güzellikleri barındırma kabiliyeti yönü vardır. Bir de karakter vardır ki karakter kişinin ailesinden, okulundan, çevresinden edindiği tecrübelerle şekillenen ancak içinde bulunduğu şartlara göre de değişiklik gösteren ahlaki yönü gösteren özelliklerdir. Yaratılıştan gelen ve mizaçta bulunan bu kalıtsal özelliklerden hangisi desteklenirse o insanda karakter haline gelir. Bir hikaye vardır. Bir dede iki tane köpeği varmış. Birisi siyah, birisi beyaz. Onları oynarken seyretmeyi çok severmiş. Torunu yanına yaklaşmış, demiş ki dede bu köpeklerden hangisi yener?
Dede de cevap vermiş, ben hangisini daha iyi beslersem o yener demiş. Bunun gibi yani insanın mizacında olan kötülük veyahut da iyilikten hangisi desteklenirse o kişide karakter haline gelir. Kur'an biraz önce okuduğum ayetin devamında bunu ifade eder. Kad efleha men zekkâha der. Yani nefsini maddi ve manevi kirlerden temizleyen kesinlikle kurtuluşa erecektir. O mizacındaki güzellikleri, iyilikleri, ahlaki meziyetleri karakteri haline getiren kimseler kurtuluşa erecektir, felah bulacaktır. Onun için değerli kardeşlerim mutlaka bu yönün desteklenmesi gerekir. Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenüttekullah ve kûnû ma'as sadikin derken bunu ifade etmiş. Ey iman edenler, takva sahibi olun ve sadıklarla birlikte bulunun. Bir hadiste de Allah Resulü'nün bu manayı, buradaki bu anlamı ve bu espriyi ifade eden çok güzel bir hadisi var. Diyor ki Allah Resulü, aleyküm bis sıdk. Devamında Arapçasını okumadan sadece manasını vermek istiyorum. Doğruluktan ayrılmayınız. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru olur ve doğruyu araştırırsa Allah katında sıddık, yani doğru olarak yazılır diyor Allah Resulü. Diğer taraftan yalandan da sakının diyor ve iyyâküm vel kizb. Yalandan uzak durun. Çünkü yalan günaha, günah ise cehenneme götürür. Kişi yalan söyledikçe ve yalanın peşinde koştukça Allah nezdinde yalancı olarak yazılır. Bu hadis bize şunu söylüyor. Bir ahlakın yerleşmesi için sürekli yapılması gerekir. Onun için Gazali ahlakın tanımında insan nefsinde yerleşen bir melekedir diyor. Bir heyettir ki fiiller hiçbir zorlama olmaksızın düşünüp taşınmadan bu meleke sayesinde kolaylıkla ve rahatlıkla ortaya çıkar diyor. Aziz dinleyicilerim, mizaçtaki o güzel hal ve hasletlerin bireyde karakter haline gelmesi gerekir. Ama bazı engeller var ki karakter haline gelmesinin önünde bir set oluşturuyor. Mesela bunların başında kaynak engeli. Buradan biz neyi kastediyoruz? İnsanın ailesinden, okulundan, çevresinden ve bugün sosyal medyadan, televizyondan, radyodan almış olduğu bilgiler. Bu bilgiler aynı zamanda tıpkı bedenin gıda alması gibi o aldığımız gıdalar bizde nasıl vitamine, proteine dönüşüyorsa aldığımız bilgiler de bizde ahlaka dönüşüyor, karaktere dönüşüyor. Yani o karakterin oluşum süreci çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak imanın insanda yerleşmesini bir ağaç metaforuyla anlatıyor. Diyor ki Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten. O kelime-i tayyibe aslında iman.
Keşeceretin tayyibetin, bir ağaca benzer ki o ağacın kökü yerde, dalları göğe doğru, yani sağlam bir ağaç, bir kütük değil, bir tahta değil. O ağacın dallarında ve meyvelerinde bir varlığın olması, meyvenin ortaya çıkması neye bağlıdır? Gövdenin sağlam olmasına, gövdenin sağlam olması kökün sağlıklı ve sağlam olmasına bağlıdır. Tıpkı bunun gibi insanda cömertlik, alçak gönüllülük, merhamet, şefkat, yardımseverlik, dayanışma, güzel hallerin ve hasletlerin ortaya çıkması neye bağlıdır? Amelinin, ibadetlerin güzel olmasına bağlıdır. İbadetlerin güzel olması ise sürekli devamlı ve ibadette samimiyet ise neye bağlıdır? O köke, kökteki imana bağlıdır. Eğer birisinin imanı sağlam olursa ibadeti güzel olur, ibadeti sürekli ve devamlı olursa o kimsede ortaya çıkacak ahlak kişide karakter haline gelir ve böyle ufak sarsıntılarla ortadan kaybolmaz. Diğeri ise çevre engelidir ki insanın çevresi en başta yakın arkadaşlardır, yakın dostlarıdır. Yakın dostları insanın tabi başta ailesidir, okuludur, mahallesidir ama arkadaşlık yaptığı kimseler, hani söyle bana arkadaşını söyleyeyim sana seni diye bir söz var. Hazreti İsa'ya kiminle dostluk yapalım diye sorulmuş. O demiş ki görmeniz size Allah'ı hatırlatsın, konuşmanız ilminizi arttırsın, ameli de sizi ahirete meylettirsin. Böyle kişilerle arkadaşlık yapın. Diğeri ise değerli kardeşlerim, diğer bir engel, yani o güzel hal ve hasletlerin insanda karaktere dönüşmesinin önünde günah engeli vardır. Günahlar hani telefon servis sağlayıcıların sinyallerini kesen jammer denen bir alet var. Bunun gibi ilahi sinyallerin kalbe ulaşmasını ve bireyde bir ahlaki değer ve karakter oluşmasına engel olur. Çeşitli günahlar vardır. Mesela bazı günahlar mikrop gibidir. Deterjanla mikrobu yıkarsanız temizlenir. Gözün harama takılması da bunun gibidir. Günde 5 vakit namaz kılmakla temizlenir bunlar. Bazıları bakteri gibidir. Bakterinin temizlenmesi antibiyotik olmadan tedavi olmazlar. Mesela buna dilin gıybetini örnek olarak verebiliriz. Nasuh tevbeyi iktiza eder bu. Bazıları da virüs gibidir ki tedavi ancak aşı ile mümkündür. Buna da rüşveti, tefecilik gibi bu gibi davranışlar örnek olarak verebiliriz. Nasıl ki virüs aşı ile tedavi ediliyorsa bu tür günahların da tedavisi ibadetlerin düzenli yapılmasına ve nafilelerle takviye edilmesine bağlıdır. Diğer bir engel sekülerleşme engeli değerli kardeşlerim, aziz dinleyicilerim.
Günümüzde dünya Batı medeniyetinin etkisi altında malum. Batı medeniyeti modernizmin üzerine kurulmuş bir medeniyettir. Modernizmin bize önerdiği hayat şekli de sekülerizmdir. Nasıl ki İslam medeniyetinin kaynağı Kur'an, Kur'an'ın önerdiği hayat şekli sünnetse, modernizm de bize sekülerizmi öneriyor hayat tarzı olarak. Modernizmle birlikte hayatı bizzat insanın aklı, insanın kendisi şekillendirmeye başladığını biliyoruz. Adeta burada insan tanrılaştırılmış. Modernizm dinlerin tenkit ettiği özgürlük, konfor gibi alanları takdis eden bir hayat felsefesi, seküler hayat felsefesi bize sunuyor ki bunun temelinde özgür olma var. Yaşanılan hayattan sorguya çekilmeme anlayışı var. Halbuki mesela dinimizde kimse başıboş bırakılmamış. Herkes işlediğinden sorguya çekilecek ayeti kerimede اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانَ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Bu ayetler bunu ifade ediyor. Yani insan başıboş bırakılmamıştır. Mutlaka yaptıklarından hesaba çekilecektir ve kendisine verilen nimetlerin mutlaka insan hesabını verecektir. Genel olarak dinler ebedi saadet için ahireti gösterirler ama modernizm bu dünyada mutluluk yakalanabilir diyor. İnsanın konforu arttıkça diyor, teknoloji geliştikçe diyor insanın mutluluğu artacak. Bunun garantisini veriyor. Fakat bugün bakıyoruz, acaba böyle midir? Yani modernizmin dediği olmuş mudur? Şu anda insanlık mutlu mudur? En çok satılan ilaçların depresyon ilaçları olduğu söyleniyor bugün. Böyleyse intihar vakaları artmışsa, mesela cinsiyet anlamını yitirdi gibi böyle hezeyanların çoğaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyada mutluluktan bahsedilebilir mi? Hatta insanlığın geleceğinden bahsetmek mümkün müdür? Burada anlaşılan modernizm mutluluk ile hazzı birbirine karıştırmış. Mutluluk bir şey yapıldıktan sonra elde edilen huzurdur. Haz ise bir şey yapma esnasında, mesela yemek yerken bir haz elde edersiniz. Ancak yemek yedikten sonra mesela yemeği fazla kaçırdığınızda o sizi rahatsız edebilir. Aziz dinleyicilerim, eğer insan ile Allah arasında veya akıl ile ruh arasında ilişki kopartılmışsa böyle bir dünyada mutluluğun yakalanması imkanı zordur. Diğer bir şahsiyetin ortaya çıktığı madde olarak toplumu zikrettik sohbetimin başında. Şahsiyet toplumda kimlikle ortaya çıkar. Toplum kimliğini mensup olduğu medeniyetten alır ve yaşadığı kültüre yansıtır. Özellikle Müslüman toplumlar için söylüyorum. Bilgisini, bilge şahsiyetlerini kaybetmişse, bireyleri sürekli aşağılanıyorsa, hayat yorgunu düşmüşse, kendini güvende hissetmiyorsa, yani bugün İslam toplumlarında, Müslüman toplumlarda İnsanlar kendilerini güvende hissetmiyorlarsa veya toplumsal değerlerdeki bir çözülme, mesela aile yapısında çözülmeler hızlanmışsa, eşcinsellik, nikahsız birlikte yaşam yaygınlaşmışsa, alkol, gayrimeşru çocuk sayısı artmışsa, uyuşturucu kullanma, fuhuş yaşı 12 yaşlara kadar düşmüşse, rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık ve şiddet artmışsa, demek ki bizim mensup olduğumuz o İslam medeniyeti kültürümüzü besleyemiyor. O halde önce kimliğimizi öğrenmeliyiz. Medeniyetimizin kodlarını biz bilmeliyiz. Bizi biz yapan değerler nelerdir? Bizi batı değerlerinden, medeniyetinden farklı kılan unsurlar nelerdir? Bunları başta bilmeliyiz. Günümüzde baskın ve egemen olan Batı medeniyetidir. Bunu herkes söylüyor. Batı medeniyeti insan aklına dayandığı için beşeridir. Batılı devletler güçlü ekonomilerini silah sanayisiyle elde etmişler. Bunu da biliyoruz. Bu sebeple sürekli dünyada savaş olmasını istiyorlar. Bireysel hayatta Batı medeniyeti menfaati esas alıyor. Ve menfaati esas aldıkları için de zaten bencil davranıyorlar. Paylaşmayı sevmiyorlar. Yine Batı medeniyetinde ırkçılığın esas olduğunu biliyoruz. Bu geçmişten beri böyle. Son 100 yıla bakalım. Almanya'da Hitler, İtalya'da Mussolini, Rusya'da Stalin, Bosna'da Sırplar, Filistin'de şu anda bugün Yahudiler. Yahudiler malum, Yahudilik bir ırktır. Musevilik bir dindir. Yahudiler Museviliği tercih ettikleri için ve bu dini de sadece kendilerine hasrettikleri için ırkçılık bunlarda kutsanan bir davranıştır. Ve aynı zamanda Batı medeniyetinde hayatın gayesi beşeri arzuları tatmindir. Ama İslam medeniyeti böyle değildir. İslam medeniyetinde ilahilik, yani kaynağı Kur'an'dır. Dünyada daima barış olmasını ister. Çünkü İslam'ın zaten özünde barış vardır, anlamında barış vardır. İslam'da savaş sadece savunma amaçlıdır. Bu sebeple Kur'an'da Allah'ın ve sizin düşmanlarınızı korkutmak ve caydırmak için gücünüz yettiğince kuvvet ve savaş atları hazırlayın diye buyurulmuştur. İslam medeniyeti kuvvete değil hakkaniyete dayanır. Bizim tarihimiz bu örneklerle doludur. Mesela Hazreti Ali bir Yahudi ile davalaştı. Mahkemede Kadı İyaz Yahudi lehine hüküm verdi. Hazreti Ali sesini çıkartmadı. Selahaddin Eyyubi bir Hristiyan ile davalaştı. Mahkemede Hristiyan lehine hüküm verildi. Selahaddin Eyyubi buna razı oldu. Mesela Fatih Sultan Mehmet Rum mimar sebebiyle mahkemede ceza aldı. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, İslam medeniyeti Batı medeniyeti gibi menfaate değil fazilete dayanır. İslam medeniyetinde arzuları tatmin değil, rızayı bari peşinde, yani Allah'ın rızası her şeyin önündedir, her şeyin üstündedir. Irkçılık değil, uhuvvet, kardeşlik esastır. İslam medeniyetinin kodlarının yansıdığı kültürde Müslümanlıkların farkında olan şahsiyetli Müslümanlar yetişir. Şahsiyetli Müslümanın üç önemli özelliği vardır. Bunlar iyi niyet sahibi olması, samimiyet ve sorumluluk sahibi olması. Ama Batı medeniyetinin etkisi altında olan Müslüman toplumların kültürüne baktığımızda Müslümanlıkların farkında olmayan Müslüman şahıslar yetişir. Bunların özellikleri ise gününü gün etmeleri, milleti kandırmayı uyanıklık zannetmeleri, ne yaratana ne de yaratılana saygısı olmamaları ve yaşadıkları gibi inanmalarıdır. Batı medeniyeti etkisi altında olan İslam toplumlarında maalesef peygamber modeli, hani o ismet dediğimiz suçtan günahtan uzak durma, akılcılık dediğimiz yani fetanet dediğimiz akılcılığı veya sadakat dediğimiz doğruluğu, emanet dediğimiz güvenilirliği esas alan o peygamber modeli maalesef yetişmiyor. Onun yerine cihadı kelle kesmekten ibaret gören, ilmini, irfanını, hikmetini kaybetmiş, fikir, felsefe mahrumu, siyasi irade ve otorite mağduru, güzel sanatlardan da anlamayan bir insan tipi yetişiyor. Halbuki İslam medeniyetinin üzerine kurulduğu esaslar ilim, irfan ve hikmettir, fikir, felsefe ve yorumdur, güzel sanatlardır, siyasi irade ve otoritedir. Onun için ilim, irfan ve hikmet ile donanmamış, fikir, felsefe ile derinleşmemiş, güzel sanatlar ile zevkleri gelişmemiş, sahip olduğu değerlerden dolayı siyasi otoritenin baskısı altında kalmış insanlardan oluşan toplumlarda medeniyet, İslam medeniyeti oluşmaz veya oluşmuş olan bu medeniyet dirilmesi ve geleceğe taşınması da mümkün olmaz. Onun için şöyle dua ediyoruz. Ya Rab, bizlere İslam ahlakıyla müzeyyen, manevi değerlerle mücehhez, yaşadığı toplumun milli konularına duyarlı, tarihi kökleriyle sağlam, birlik şuurunu içselleştirmiş, onurlu ve Müslümanlığıyla gururlu nesiller nasip eyle. Bu nesillerle medeniyetimizi diriltmeyi ve medeniyetimizi yaşamayı, geleceğe taşımayı bizlere lütfeyle. Nesillerimizi dinine, vatanına, bayrağına ve mukaddesatına gönülden bağlananlardan eyle. Bizleri ve nesillerimizi kibirden, gururdan, fısıktan, fucurdan, şirkten ve küfürden hıfz-ı himaye eyle diye dua ediyoruz. Ve bu duygu ve dualar içerisinde hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diyanet radyolarının çok değerli dinleyicileri, takipçileri.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.